Kıymetli öğrencilerim merhaba. Günün sorusunu isterseniz e, hızlıca yorumlayalım. Bizlere bugün neler verilmiş e, bir bakalım. Afiş gibi bir soru, hmm, görüntü olarak güzel. Diyor ki kalori yakmak için ne kadar egzersiz yapmak gerekir? Bu aralarda da evde çok e, yeme içme olayını abartmamamız lazım değil mi? Çünkü obeziteyle ilgili de sıkıntılarımız olmaması gerekiyor hareketsizlikten dolayı. Peki şöyle kabaca baktıktan sonra hemen geçelim. Bu görsel de aynı kaloriyi yakmak için yürümesi gereken sürenin koşulması gereken sürenin iki katı olduğu kabul edilmiştir. Şekilde görüyorsunuz. Üstte yürüyen, altta koşan bir adam ve yarı yarıya yirmi altı dakikada bir gazlı içeceğin kalorisini harcamak, yürüyerek harcamak yerine on üç dakikada koşabilirsiniz. Evet, aşağıda bu bilgi verilmiş. Görselde verilen yaban mersinli kek ile e, mısır gevreğinin tamamını İdil yerken e, sandviç ile çikolatanın tamamını da Deniz yemiş. Evet, e, mısır cipsinin ise yarısını İdil, yarısını Deniz yemiştir. Buna göre yedikleri bu yiyecekler aldıkları kalorileri yakmak için Deniz'in İdil'den kaç dakika fazla koşması gerekir? Burada altını çizeceğimiz yer, evet, bizden koşmak ile ilgili bir yorum istiyor. Ve bir e, de Deniz ve e, İdil diye iki tane e, kahramanımız var değil mi? Peki gelin hep birlikte e, bunların nasıl bir e, yorumlanması gerekiyor bir bakalım. Bir kere biz e, hızlıca şunu söyleyebiliriz. E, buradaki değerlerin hepsini yarıya bölerek kaçar dakikada e, koşması e, gerekirken e, gerekir bunu söyleyebiliriz. Mısır gevreği için otuz altı dakika yürümek, on sekiz dakika koşmak. Burasının on altı dakika. bir saat yirmi iki dakika ne yapar? altmış dakika. Ee, üzerine yirmi iki dakika daha eklersek seksen iki dakika olur. Yarısı kırk bir dakika olacaktır. Güzel. Ee, burası yirmi beş dakika olacaktır. Ve zaten e, bize diğerleri de verilmiş. Peki gelelim e, Deniz ve İdil'e. En başta şunları söylemek gerekir. Deniz e, ve İdil neler yemiş? Hep birlikte bir bakalım. Farklı bir kalem alalım. Dikkat çekici olsun. Başlıyoruz. Yaban mersinli kek ile mısır gevreğini ne yapmış? Evet, e, İdil yemiş. Peki buradan şuna gelecek olursak İdil'in yediklerine bakalım hızlıca. Yaban mersinli kek yirmi beş dikkat ederseniz dakika harcaması gerekiyor. İdil tarafına yirmi beş dakika yazıyorum. Artı mısır gevreğinin tamamını yemiş. Güzel. Mısır gevreği için de bir on sekiz dakika İdil'in koşması gerekecek. Doğru mu?
Evet. Ee, ve bunlar bir de e, ne demişti? Mısır cipsinin yarısını İdil, yarısını Deniz yemiş. Mısır cipsinden de e, dikkat eder misiniz? E, tamamını on altı dakika e, yersek yarısı için, tamamını on altı dakika koşmak e, için e, süre harcarsak yarısı için de sekiz dakikalık bir ne harcarız? Süre harcarız. Dolayısıyla bir sekiz dakikada buradan geldi. Deniz'e bakalım. Deniz ne yemiş? Sandviç. Evet, sandviçe bakıyorum. kırk bir dakika. Artı. Deniz başka ne yemiş? Evet, çikolatanın tamamını yemiş. Hmm, iyi yemiş. Çikolata nerede? Oo, çikolata yukarıda kaldı değil mi? Çikolataya hemen bakalım. Çikolata kırk ikiymiş. Yarısı ne yapar? Evet, yirmi bir yapar. Hızlıca ona da baktık. Evet, yirmi bir dakikada oradan koşması gerekiyor. Bir de yarım ne yemişti? Cips yemişti. sekiz dakikada oradan geliyor. Bize sorduğu şu: Deniz'in evet, e, ve İdil'in arasındaki aslında mesafeyi bize soruyor. Deniz eksi İdil'i soruyor yani. O zaman biz kırk bir artı yirmi bir ki şuradan bahsediyorum Deniz'in, artı sekizden bu toplam dakikadan kimi çıkaralım? İdil'in süresini çıkaralım. yirmi beş artı on sekiz artı sekiz. Bunların toplamını bulabilirsiniz. Ben farklı bir yoldan yapacağım. kırk bir artı yirmi bir artı sekiz eksi yirmi beş eksi on sekiz eksi sekiz. Gerçekten de bakın artı sekiz eksi sekizi götürecektir. Çünkü bu ikisinden de aynı olduğu için birbirini yok etti. yirmi birden on sekiz çıkarırsanız üç kalır. Artı kırk birden de yirmi beş çıkarırsanız ne kalır? on altı kalır. on altı ile üçü toplarsanız on dokuz dakika bizim elimize geçecektir. on dokuz dakika daha fazla koşması gerekiyor. Kimin? Deniz'in. Neden? Çünkü daha çok yüksek kalorili besinleri tükettiği için. Peki bu güzel sorunun cevabına kimler doğru yanıt vermiş bakalım. Bu aslında boşluk doldurmalı bir soruydu veya sizin bulmanız gereken bir soruydu. Yanıtınızı bu şekilde girmeniz gerekiyordu. O yüzden biraz daha az katılım olduğu gibime geldi. Ama on dokuz yanıtını veren öğrencilerimizi hızlıca sizle paylaşmak istiyorum ben. Evet, on dokuzu görüyorsunuz. Güzelce açıklamış Ceren Erva. Tebrikler. Fatma Zehra açıklamasını yapmış. Ne demiş? İdil yirmi beş artı on sekiz artı sekiz elli bir. Güzel. Deniz de yetmiş bulmuş. Bakın Fatma hepsini toplamış. Bu da olabilir.
yetmiş eksi elli bir, on dokuz. Güzel. Hatice Sena on dokuz bulmuş. Gerekli işlemler <laughs> yapılmıştır. Hatice fazla işi uzatmamış. Hatice Sarı on dokuz dakika fazla koşması gerekir. Neden? Sebebi burada. Evet. İdil ile Deniz arasında yine on dokuz dakika var. Nehir açıklamasını yapmış. Elif Nisa Tatar, e, Hilal Terlemez ne diyor? Önce yaktıkları kalorilerin yarısını buldum. İsimlerine göre ayırıp topladım. Çıkan sonuçlar. Evet, on dokuzu buldum. Çok güzel. Aleyna'ya tebrikler. Aleyna da aynısını yapmış. on dokuzu bulmuş. Ayşegül on dokuz dakika demiş. Zeynep Berra Güç on dokuz. Belinay, Sevdenur, evet, Havva ve Melek e, arkadaşlarımız doğru yanıt vermişler. Bütün arkadaşlarımızı, e, doğru yanıt veren arkadaşlarımızı kutluyoruz. Ve e, sağlıcakla kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.